Abi, abi beni de bekleyin. Ya hadi lütfen ya, çevirmek istiyorum ben de. Abi beni de bekleyin. Dursanız abi.
Küçük, baksana buraya. Sen buralarda mı oturuyorsun?
Hı hı.
Hakim Mümtaz Bey'i tanıyor musun?
Tanıyorum.
Geldim, geldim. Yusuf sen miydin? Ben de alacaklılar geldi zannettim. Kurabiyenin kokusunu mu aldın yoksa köftor?
Babam dedi ki Hakim Mümtaz amca evde miymiş diye sor dedi. Evdeyse gelecekmiş.
Hayırdır? Babam pek bize gelmezdi.
Bilmiyorum, öyle dedi.
Hakim amcan yok evde oğlum. Babana söylersin.
Evde yoksa neredeymiş sor dedi. Öğren mutlaka dedi.
Babana arkadaşlarıyla Kirazlı'ya balığa gitmiş de. Geceden evvel dönmezmiş de. Dur kurabiye getireyim sana. Nereye gitti bu oğlan? Allah Allah.
Hakim amca evde yok dedi.
Nerede olduğunu öğrendin mi?
Öğrendim tabii. Kirazlı'ya balığa gitmiş arkadaşlarıyla. Amca, amca para verecektin, unuttun mu? Amca paramı ver.
Yok para falan. Hadi defol.
Söz vermiştin. Öğrenirsen para vereceğim demiştin.
Hadi oradan.
Aa! Paramı ver. Öğrenirsen para vereceğim demiştin. <laughs>
Demlenme vakti gelmedi mi daha?
Senin demlenme vaktin var mı?
Yeme biraz rakı damlatsak ha?
Ah! Geldi işte. Gel, gel bakalım. Gel, gel ha. <laughs>
Ne yaptınız hakim bey? Aç kalacağız bu gidişle akşama.
Daha rüştünü ispat etmemiş. Onun için beraat etti. <laughs>
Ağlama.
Hayrola Kadriye Hanım?
Kusura bakmayın Nigar Hanım. Yusuf bir şeyler demeye uğraştı ama ben anlayamadım.
Yusuf? Kurabiye için mi ağladın yoksa?
Yok Nigar Hanım. Adamın biri kaktırmış buncağızı. Bizimki de yere kapaklanmış.
Hay Allah, ne istemiş ki çocuktan?
Ağlamaktan anlatamıyor ki. Mümtaz Bey diyor, adam diyor.
Az evvel babası Yusuf'u bize yollamıştı hakim beyi sordurmaya.
Babası mı?
Senin beyin yollamıştı işte.
2 gündür köyde bizimki.
Köyde mi? Kim yolladı o vakit?
Seni kim yolladı Yusuf?
O adam.
Kim o adam, bildiğin biri mi?
Git sor dedi. Sana para vereceğim dedi. Baban soruyor dedi.
Yalan mı söyledin sen bana?
Biraz dur dadı. Sonra Yusuf?
Para vereceğim demişti. İsteyince de beni itti.
Ne diye kendi gelip sormamış? Niyeti ne ola ki? Kötü niyetli biri olmasın.
Ne demek kötü niyetli dadı?
Kızım babanın düşmanı az mı?
Düşmanı mı?
Hakim olmak kolay mı?
Babamın yerini bilip ne yapacak ki?
Hiç hayra alamet değil. Ya Mümtaz Bey'e kötülük etmeye geldiyse?
Yusuf, babamın yerini söyledin mi?
Eyvah! Kahya Efendi! Kahya Efendi!
Sen jandarmaya haber ver. Ben Kahya Efendi'ye haber veriyorum.
Tamam kızım, hadi çok çabuk.
Kahya Efendi! Neredesin? Yardımına ihtiyacım var. Nusret'e ulaşamadım. Başka şansım kalmadı. Babamın hayatı tehlikede.
Maşallah hakim bey. Bugün şansınız yerinde. Sazan, yayın ne bulduysanız topladınız.
Senin gibi balıkları sarhoş etmeye gelmedim ben buraya.
Hadi afiyet olsun.
İç iç.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü.
Fikrimin
Ya babama bir şey olursa? Ya babama bir şey yaparsa? Yetişiriz değil mi?
Yetişeceğiz.
O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Gözün aydın demeyecek misin? Bak, sonunda çıktım tıktığın delikten.
Gene mi girmek istiyorsun?
Beni tehdit etme.
Tehdit değil. Olacakları söylüyorum.
Artık senin hiçbir dediğin olmayacak. Sizinle işim yok. Geri çekilin.
Sakin ol. Şeytana uyma.
Şeytan o. Onun yüzünden hayatım cehenneme döndü. Niçin hapse gönderdiğini bile hatırlamıyorsundur. Senin için içeri tıktığın adamlardan biriyim.
Refik Doğan. Irza geçme.
Yalan! O kıza inandın. Bana inanmadın. Sana söylemiştim. Şayet hapis verirsen hesabını sorarım demiştim.
Buradan.
Bırak yapma. Tekrar mı içeri girmek istiyorsun?
Fark etmez. Kaybedecek bir şeyim kalmadı zaten.
Kendine yeni bir hayat kursana. Yatıp çıktın içeriden. Cezan bitmiş.
O kadar basit değil. Esas ceza çıkınca başladı. Karım çocuğumu aldı. Beni terk etti. Nereye gitti biliyor musun? Başka bir adama. Ağalarım ne yaptı? Babamdan kalan malların tümüne el koydu. Bana ne kalmış biliyor musun? Hiç. Koca bir hiç. Bütün bunların sebebi kim? Sen! Senin yüzünden her şeyimi yitirdim.
Dur yapma.
Dur! Karışmayın! Siz de canınızdan olmak istemiyorsanız karışmayın. Yanlış yaptın Mümtaz Bey. Yanlış. Hayatımı kararttın. Canından olacaksın.
Dikkat et de sen canından olma. Silahını bırak.
Yaklaşma. Yaklaşma, vururum.
Hemen bırak o silahı.
Baba!
Leyla dur gelme.
Hemen bırak o silahını.
Yaklaşma. Vururum.
İndir silahını. Kimseyi vuramazsın. Daha tetiği çekmeden seni mıhlarım.
Oradan mı?
Göstermemi ister misin? İnsan bir iddiaya girecekse kaybedeceklerini iyi hesap etmeli. Ya çok iyi bir atıcıysan? Ya hiç ıskalamıyorsan? Tamam. Diyelim ki sen haklısın. İyi bir nişancı değilim. Diyelim ki seni öldüremedim. Sadece yaralayabildim. Nerede olduğumuzun farkında mısın? Şehre çok uzağız. Çok kan kaybedeceksin. Ellerin ve ayakların buz kesecek.
Git buradan. Seni alakadar eden bir mesele değil bu.
Vücudun giderek soğuyacak. Acı çeke çeke öleceksin. Bir an önce ölebilmen için dua edeceksin. Seç birini. Hemen mi ölmek istersin yoksa yavaş yavaş mı?
Çok uzadı, sıkıldım. 3'te tetiği çekerim. 1, 2, Tamam. Tamam. Vurma.
Baba!
Leyla gel. Tamam. Tamam geçti kızım. Bitti. Bitti yavrum.
Baba!
Bitti.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Kaçanın silahı.
Ateş edilmemiş.
Fırsat vermedi. Silahını çekmese?
Siz ateş ettiniz mi?
Etmedim.
Bakabilir miyim? Bu halde zaten ateş edemezdiniz. Bunun horozu bozulmuş. Horozu bozuksa ateş etmez. Biliyorsunuz değil mi?
Silahlarla pek alakadar değilim. Anlamam silahlardan.
Ne? İyi bir atıcıydın hani?
Kumarbazım ben. Blöf yaptım.
Komutanım adamı yakaladık.
Şükürler olsun.
Verilmiş sadakamız varmış.
Hayatınızı kurtaran bu silah kimindi biliyor musunuz? Babamın. İdamına karar verdiğiniz, ölüme gönderdiğiniz adamın. Babamın yadigarı. Ne garip bir tesadüf. Değil mi?